yan var <laughs> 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 Ne işiniz var? Gözler alın. Kıpkırmızı. Ne içtiniz oğlum siz? Bonza içtiniz değil mi? Sigaranın ucunda zaten. kendinizi bu yaşta bitiriyorsunuz böyle. Yakışıyor mu? Ya, şey ha? Şu an yolda Arkadaşını... yürüyemiyorsunuz. Yok işte bu. Biz... Ha? Ya, i̇şte bak arkadaşına bak ne hale gelmiş yani. bunları gördükçe ben de utanıyorum. Az önce yolda yürüyemiyordunuz. Arkadaşınızı taşıyordunuz. Şimdi polis gelse bu şekilde sizi görse bu uygulama yapsa ne yapacaksınız? Ne diyeceksiniz? Gençliğinizi bu şekilde bitiriyorsunuz. Yakışıyor mu size? 3 tane dosyam var. Aslan gibi delikanlısınız. 3 tane dosyam var. 3 tane dosyam var bak bu yaşta. 25 Ya. En delikanlı zamanındasın bak en delikanlı yaşındasın. Şimdi senin var ya vatanına milletine yararlı olman lazım. Arkadaşının haline bak. Kardeşin mi o senin? Ya yok. Askerler. Çarşı. Askersiniz burada mı? Çarşı. Burada mı askersiniz? Evet efendim. Evet. askersiniz. Nerelisiniz? Nerelisin sen? Ben Zonguldak'dayım ama burada Maltepe'de yaşıyorum. Zonguldak burada Maltepe'de yaşıyorsun. Neredesin? Ankaralısın. O? Uluslu Duramıyor duramıyor baksana.